Şimdi hastamıza burun dolgusu yapıyoruz. Burun dolgusunda ilk olarak bir iğne yardımıyla burun ucundan kıkırdakların arasından bir tane ufak bir nokta açıyoruz. Daha sonra kanül yardımıyla, yani yine kanül, biraz önce de anlattım, daha önce de anlatmıştım. Ucu künt olan, sivri olmayan, bundan dolayı damarlara hasar vermeyen bir şey, dolguyu burun ucuna kanül ile çok yavaş bir şekilde elimle de destek alarak, dolgu sağa sola kaçmasın diye destek alarak burun ucuna veriyorum. Sert dolgu kullanıyoruz yine bunda. Etkisi biraz daha uzun süre gitsin diye. Kıkırdakların arasına yapıyoruz dolguyu ve her seferinde 0.2 cc'den fazla vermiyorum ki burun önemli bir alan. Bundan dolayı tehlike yaşamayalım diye 0.2 cc veriyorum. Ama bu verdiğimiz 0.2 cc bile oldukça değiştiriyor. Burun ucunu kaldırıyor. Burun ucuna dolgu yaptığımız hastalara aynı zamanda genellikle burun dibine botoks da yapıyorum ki hem burun ucunu kaldırmaya yardımcı olsun. Burada burnu aşağı doğru çeken bir ligaman, bir bağ var. Bu bağın etkisini azaltmak için burun dibine botoks yapıyoruz. Aynen şu şekilde. Bu botoksla hastamız konuşurken burun ucundaki oynama engellenmiş oluyor. Bazı insanlar böyle konuşurken burun ucu düşer, çok hareket eder. Onu engelleme amacıyla burun ucuna da burun dibine daha doğrusu botoks yapıyoruz. Sonrasında dolgu için kontrole çağırıyoruz hastamızı. Amaç bir sonraki geldiğinde kontrol etmek ve gerekirse bir 0.2 cc daha yapıyoruz. Bakın hastamızın burnu aşağı doğru idi. Şimdi biraz daha böyle yukarı doğru ivmelendi. Bu tabi oturacak. Bunun oturması 2 hafta. 2 hafta sonra biraz daha güzel olacak. Bakın o düşüklük şimdiden bile azaldı görebiliyorsanız. Ne yaptık? Kıkırdak arasına girdik. Kanülle, tehlikeli olmasın diye kanülle kıkırdak arasına 0.2 cc dolgumuzu verdik. Burun dibine de botoksumuzu yaptık. Böylelikle burun ucunda yukarı doğru ivmelenme yaşadık. Bunun etkisi de sert dolgu yaptığımız için ortalama bir sene civarında sürecektir.